Merhaba arkadaşlar. Can Demet kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Türkiye'nin parlayan yıldızı Demet Özdemir'in yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir bizler için en yeni karelerini sunmaya devam ediyor. Ben de sizlere Demet Özdemir'in yeni projesinden kendi Instagram hesabında zaman zaman yeni paylaşımlarda bulunuyor. Sizlere o paylaşımları paylaşmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir her zaman yeni projelerde, Panten projesinde de çok güzel yerlerde ve herkes onu çok beğeniyor yaptığı paylaşımlarını ve yaptığı projeleri, oynadığı diziler herkesin dikkatini çekiyor. Netflix dizisinde de çok güzel performanslar gösterdi. Kendi kendisiyle herkes gurur duyuyor ve Demet Özdemir'in yeni karelerini, yeni görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir Türkiye'nin yıldızı parlayan yıldızı sizler için de en güzel görüntülerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere her zaman yeni kareleri, yepyeni görüntülerimi sunacağım. Hoşçakalın. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın.